Şöyle aldıklarımız. Ne kadar tuttu? Benim ya. Şimdi. Ay şu çiçekler o kadar güzel ki. Evet, elli altı euro tutmuş bunlar. Ha? Aldi'de güller. Ay ne kadar hoş bu güller. Kırmızı. Ay çok tatlılar. Sarı gül de çok güzel. Böyle. Bu masa örtüsü herhalde. Evet, Aldi'de. Ay şu masa örtüsü ne güzel Hülya. Ee, dokuz euroya düşmüş on iki eurodan. Aldi'de. Yapayım gene. Şunu yapayım en iyisi. Şöyle biraz sütünü arttırayım. Evet.
Bugün hava harika. Ay çok güzel. Güneş. Günaydın bir tanem. Bayağı da uyandım. Ee, videolarla uğraştım. Onları yaptım. Bugün o yemeği yapalım mı ki?
Hayır hayır.
Ee, Leylan dedi ama lavaş almadığım için.
Hayır.
Nasıl yapayım evde beş dakikada? beş on tane yapalım. Hemen tavada pişiyor, çok güzel oluyor. Kendimiz yapalım, anladın? Hani öbürleri çünkü maddeye ne koyuyorlar içlerine bilmiyorsun. En iyisi evde. Aslında yapacaktım sabahtan da dedim öğleden sonraya belki. Bunun da temizlemesi çok zor gerçekten bu kahve makinesini. Yani uğraşmak zor. Hani aslında zor değil ama hani tembellik yaparsan zor. Biraz zor. <laughs> Hani tembel kişi hele hepten zor. Evet, kahvemiz bitti. Sen istiyor musun? Yapayım mı? Hı. Ben o Tchibo'daki kahvelerden de alacağım bir tane Hülya'm. Evet, onlardan. O kadar güneş ki. Şimdi buradan Action'a gideceğiz. Hava soğuk ki Action'a gideceğiz. Çok. <laughs> Ay ne güzel çiçekler. Deve de var burada, fırın var. Ay şu köpekler var Leyla. Ben şöyle arkasından geçeyim.
Ya köpeği anne orada.
Şu tişörtlere gelip bakacağım. Köpeklerden çabuk gideyim de. <laughs> Yol değiştirseydim. Ne bileyim, bura açılı mı? İşte aksiyon. Ah, kapalı mı kız bu? Yok, açıkmış. Bana her yer kapalı geliyor bugün. Neyse. Ay dolu.
Çerçeve. Aa, limonlu çerçeve alalım mı Leyla? Şu güzel. iki doksan dokuz. Şunu alalım. Vallahi bunu alalım. Bayağı da büyük bak, kameram küçük gösteriyor.
Kesinlikle kontrol
Bu sene bu limonlar çok mu? Şunu alalım. Ay çok tatlı bu sandıklar güzel Leyla, makyaj şeyleri, kutular. Hasırdan. Ha?
Hmm.
Bak. Üç euro. Action'da güzel şeyler oluyor. Ay şu sepet de saatler de güzel bak. on euro. dokuz doksan beş. Ay burası ne güzel esiyordu. Kaç euro? beş mi?
Ya, nein, yirmi falan.
Ha Leyla bu bardak bak. Bir şey. Kahve fincanları. Buranın tabakları da güzel oluyor. Leyla ben buradan almıştım herhalde o büyük uzunları. Şunlardan. Ee, ya da Woolworth'tan. Ya şu da güzel kare. Leyla şundan mı alalım, o uzunlarından mı? iki, üç euro.
Hmm, bence uzunlarından.
Ya onlar seviyorsun sen değil mi? Şunu. Ama niye bu üç doksan dokuz? Ha, bunun kısası, bu küçüğü. Şöyle bu çok küçük ya, yoksa normal mi? Öbürü. Değil mi? İyi, o zaman şunu istiyorsun. Şunu. Ya, güzel. Yeter. Hadi iki tane mi alacağım? Ya da hiç almayayım. Leyla limon. Hülya'm aldı ya bana.
E ben de kaç tane alacağım?
Ya. <laughs> Yok yani onun hani renginde. Şunlar da farklı vazolar. Bak şunlara ne kadar uygun fiyatı bak. Görüyor musun?
Hı hı.
Vallahi çok güzel kavanoz.
Hı.
Hem ahşaptan ıı, kapağı.
Oder was? Espresso.
Ya var bende öyle. Aldım da doğru dürüst içmedim. Dünya küreleri. Küreler. Action bayağı ucuz oluyor. Bak şu ünit on dokuz doksan beş, yirmi euro. Sepetler de çok güzel. Ne o? Ha, bunlardan. Nanna'da bunlar kaç euroydu Leyla? Nanna'da bunlar çok pahalı değil miydi? Bak burada daha uygun fiyatı. Tabii orada çok pahalıydı. Ha, bunlar da balkonda güzel olur.
Çiçek koysak içine. Ne güzel. Gördün mü? Senin istediğin bardaklardan.
Ja, ama biraz küçük
Kokteyl. He. Bu, bunlar çok büyük. Ömürlük kokteyl. Ha, şunlar güzel ama. Bizde var böyleler sanki.
Hı.
Bunlardan da var, büyüklerden aldın.
Da var mı?
Ya var var. Ay şunlar da güzel bak. üç doksan dokuz. Aa bu benim limon kap. Az önce biz buraya geldik mi ya? Şimdi gördüm. Limon tabağını. Abi görmedim onu. Gerçekten çekiyorum ya ben, bazısını görüyorum bazısını. <laughs> Kör bakıyorum. Bir tane alalım. Bunlar ne? bir doksan dokuz. Bir tanesi kalmış ki herhalde.
Mhm.
Hmm. İyi alayım hadi. Tutalım. Kasa alsaydık iyiydi ya. İki tane mi?
Mhm.
Yani e, ne diyeceğim? bir doksan dokuzmuş be. Köpeklerin tasıymış kız.
Alles gut, so.
<laughs> Köpek tasına bak ne güzel.
Ja.
Vallahi ne cici yapmışlar köpeklere. Su koyacaksın herhalde mamasını. Action'da bakın bir doksan dokuz çok şık. Değil mi?
Mhm.
Ay vallahi ne şık yapmışlar.
Julian, cüzdan sende mi?
Köp ya Leyla baksana şuna süzgecine. bir doksan dokuz. Bende de var süzgeçlerim, saklıyorum. Ama bu daha çok şık değil mi ya?
Mhm.
Ne bileyim şöyle çok hoşuma gitti süzgeci. bir doksan dokuz. Şu bakın tikaneler, demlikler üç doksan dokuz. Hmm. Gayet uygun. Şu da e, kahve öğütücü mü bu ne? Kahve mi? Leyla bunun içine kahve koyuyorsun herhalde, taze bardağı. Ay çok hoş. Bakayım şöyle. Şurada var mı bir şeysi? Biraz açık kalıyor. Böyle kapatınca. Ay bundan alalım mı? Ama içi demir. Şu demir kokusu oluyor. Onu sevmiyorlar. O yüzden cam alacağım. E vallahi burada ne güzel şeyler uygun fiyata. Action'da.
Ben de şunları alacağım ya.
Aa bunlar sunumluk.
Bunları böyle peynir falan koyarım ya da bir.
Evet güzel. Ay kaç euro onlar? Neredeydi?
Mhm.
Aa evet bakın Action'da gene.
Bir tane yuvarlak aldım, iki tane.
Evet çok güzeller şunlar. Oval olanlar da güzel.
Mhm.
Hmm, ay bak hem de yeşildi şuraları.
Sanki eher
Hmm, ay çok güzel.
bir.
Gayet güzel. Aa, kız alayım bir tane.
Mhm.
Vallahi alayım bir tane al.
Başka paketi bu biraz açık paket.
Sudan açık mı paket? Tozlanmış buralar biraz. Aa, takım taklavat gitti. <laughs> Ay bu bak kaşıklar da güzel, simli kenarları gördün mü? Hı, çok hoş. Bu şeyin e, bıçakları olsa e, Solingen o zaman alırdım. Ama bunlar onlardan değil. Bunlar daha kısa. O Solingenler daha uzun şu mesafe. Güzel kesiyor o zaman. Kaşıklar. Ay şu çatallar da güzel Leyla. Desenli üç tanesi bir doksan dokuz. Aa, bayağı uygun.
Şu, şu alttaki ne anne?
Şu mu? Ay bu da küçük tava yağ eritmeye. Çok güzel olur. Ay kız bunu niye gösterdin bana?
Bir elli.
Kaç ay?
Bir elli.
Hı, bir elli euro. Bir böylesi var. Bir de şöyle e, şu.
O renk.
Şu var. Ha? Öbürü mü? Yani beyaz da var ama değil. Şunu.
Hı hı.
Ah, biraz gold gibi. Sarı. Ya.
O e, koy şuraya.
<laughs> Ama kırılır. Neyse bu elimizde.
Şu alttaki ne?
O da şey lokumlu falan tepsi.
Yok. O yuvarlakları kaldırdığında al.
Hangisi?
Şu yuvarlak şeyleri kaldır.
Ha o, o da ayrı. Ay ben dur elimdekini koydum oraya. Bunu can tut bunu. Ee, ha. Böyle.
Ne koyalım onu?
Küçük bir yemek bile yapılabilir. Değil mi? Mesela yağ eritebilirsin.
Onu alayım.
Ya da kuymak da olur. Hafif bir kuymak.
Hı
Gerçekten mi?
hı.
Bilmiyorum, kullanmasan alma bak.
Yok.
İyi alalım hadi al.
O güzel.
Ay, çok güzel şeyler ne bileyim. Vallahi keşke kasa alsaydık bir tane. Ay çok güzel böyle şey alışveriş yapınca insan morali çok hoş oluyor ya. Bilmiyorum, bir de uygun olunca bakın. Ay Leyla bu tavadan da alayım. Çok güzel. Heh, on euro. Ay, şunlar da güzel. Ay şunlar ne kadar uyguna veriyor. Kız bunlar çok tatlı. Kırmızısı da var. Evet. Ee, üç doksan dokuz değil mi bu? Evet, üç doksan dokuz diyor buna. Ba- e, bak mantar kavuruyor, çorbasını yapmış. Hı. Çok tatlı ve uygun. He? Alayım mı bunu? Şurada küçük tavaları da var. üç doksan dokuz. Hani hafif bir yumurta. Ay çok güzel. Allah şunu sevdim. Mesela böyle hafif bir şey ısıtırsın bile içine. Ve çorba yapılabilir hafif.
Hı hı.
Bak şurada daha büyükleri de var. on euro. Elma ağacı. Leyla elma bu değil mi? Yoksa şeftali mi? Kaça veriyor? sekiz. Bak bu daha ucuz veriyor. Leyla hem de sekiz bir şey. üç dört taneden de fazla var dallarında.
Ja.
Şeye benziyor. Kayısıya da benziyor. Bak sekiz. Ee, Yani dokuz euro. Neler bile var Action'da. Tişört. Aa baksana ne kadar Leyla. Terlikler, bavul, izin bavulu. Bizim yazık bu sene izine gidemiyoruz. Neyse. <laughs> Aa, bak masa örtüleri falan da var. Peçeteleriyle ay ne güzel. Şuna bir bakayım. Ay kumaş da ne güzel. Vallahi. Hı hı. Havlular iki doksan beş. İzin bavulları. Ha, çok güzeller. Ha, şurada havlular. Ay Action da baya güzel. Vallahi aksiyon, Action. Böyle aldıklarım. Oldu enfes. Eline sağlık Leyla'cığım.
Hı hı.
Böyle kıymalı. Şöyle paprikalar. Şöyle kıymamızı koyduk. Ketçap, mayonez değil mi?
Hı hı.
Ee, başka bir sos kullandım bir şey içine. Ve hazırladık. Çok güzel oldu. Şimdi bunun içini de kestim. Harika bir içi var. Malzemesi de çok güzel. Böyle soğan, patates, böyle. Güzel oldu Hülya. Enfes bir yemek. Böyle gene Action'dan aldık. Böyle çok güzel. Terbon'dan aldım böyle çırpma. Hani mesela bir kahvede Türk kahvesi yaparken daha böyle mini minnak. Yani böyle Paterbon'dan aldım. Çaylık böyle hani üstüne koymaya. Bu da güzel. Bir de şurada ayak kıracağım. Bunları daha kaldıramadım. Şunu. Bunlar Paterbon'dan aldıklarım. Kupa bardağım da var Paterbon'dan. Bu kaşıklar da Action'dan. Bu çay kaşıkları Action'dan aldık dün. Bu da çok güzel. Action'dan aldık. Şunu.
Bunlar çok güzel. Bunlar çeyizlik bile olur. Şundan aldık bunu. üç kırk dokuz muydu? Ya ben iki doksan dokuz biliyordum ama üç kırk dokuz çıktı bu. Yani şöyle bir yer bulup böyle güzel asacağım. Bu çok güzel tablo. Böyle Teddy'den eldiven aldım. iki euroydu bu. Aldım dün. Action'dan bunu. Çok güzel bu duvar asacağım mutfakta. Bunu Paterbon'dan aldık. Şu teli de oradan aldım. Paterbon'dan. Ee, şu tahtaları e, bunu Action'dan aldık dün. Şöyle iki tane de oval var. Şöyle. Şu tavayı da Action'dan aldım dün. Çok güzel bu küçük mini minnak. Böyle yağ için. Bir de şunu Action'dan. Şunu gene Paterbon'dan aldım. Bu da çok güzel. Şunları Teddy'den aldım. Bunlar iki euroydu. Şöyle kahvelik. Bunlar Teddy'nin. Ama çok güzeller. Mini minnak. Çok güzel. Şöyle. Şunları da Paterbon'dan gene aldım. Böyle çok sevdim. Böyle güzeldi. Hoşumuza gitti. Şu bardaklardan işte dün Teddy'den aldık birini. Getirirken şunun eşini kırdık. Ya. Bunun eşi dün yerde düştü böyle. Nasıl olduysa bu açıldı. Yere vurdu. Yola kırıldı. Yani öyle. Bunlar şu eldiveni aldım dün Teddy'den. Güzel oluyor. Bunlar toplamda fişini. Hemen bakalım. Gene vardı aslında fiş de onu nereye koydum bilmiyorum. Bu e, Lidl'in. Lidl'in fişi bu. E, bu Teddy'nin herhalde. Ya bu Teddy. Bu Teddy'den aldığım dün. Şu da Action'dan dün aldıklarımın fişi. Ama o Paterbon'dan olan fişi nereye koydum bilmiyorum. Şunu da çok güzel şöyle aldım. Böyle. Bu da çok güzel. Ee, bunlar Paterbon'dan aldım. Şu e, bunu Pok, e, Poco'dandı değil mi? Evet herhalde tam unuttum ama. Şöyle renk renk. O kadar güzel ki ışıkta böyle renk renk oluyor. Şöyle kırmızı oldu. Yeşil. Mavi oluyor. Bu çok güzel. Bunu Poco'dan aldık. Yanlış söylemeyeyim, belki de Poco'da değil, bilmiyorum. Unuttum şimdi. Bunları da e, Action'un. Action'un yani. Güzel. Çiçeklere bak. Ne kadar hoş. Vallahi bu Almanya'daki mahalleler o kadar güzel ki gerçekten, değil mi? Ne kadar işte insanların kendileri bakıyor kapısının önüne. Süpürüyorlar, çiçek ekiyorlar. Ne bileyim yani temiz insan başkadır. Her yerde temizdir bence. Ya şu çiçeği ekmek insan kapısının önüne zor mu? Yani bilemiyorum. Bence çok basit. Biraz temiz olsa herkes. Nasıl bakıyorlar değil mi kapıların önüne? Yani değil mi? Doğru söylüyorum. Bakın her şeyine gerçekten biraz yani çiçek ekilse bir şeyler. Ne bileyim kupkuru oturanlara da anlamıyorum. İki tane çiçek eksen ne kadar para yani zahmetine girersin ki. Ağaç ekseler iki üç tane. Ay şahane olur evler her yer.
Böyle pırasa doğruyorum. Hazırlık, yarın yemek yaparım. Bak gene eldivenleri sanki büyük gibi, bir dakika.
Hmm.
Ya o kadar da küçüğünü aldık. Allah Allah. Büyük aldık demek yani. Parmaktan uzun.
Demek ki M alacaktı.
Uzun parmaklılaraymış bu.
Hı hı.
Evet. Şöyle tiramisu yaptı Leyla'm. Eline sağlık. Çok güzel. Şimdi dolaba koyacağız yarına. Bu arada gece on. Pırasalarımı güzel doğradım. Şimdi çok güzel bir daha yıkayacağım. Buzdolabına yarına inşallah yemek.